Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, değerli Kaymakamım, değerli belediye başkanlarım. Birçok arkadaşımız var. İsmini tek tek saymak zaman alabilir, zamanınızı almamak adına hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. İnşallah sizler için, aileleriniz için, çoluğunuz, çoluğunuz için, milletimiz için, İslam alemi için hayırlara vesile olur diyorum. Yine çok teşekkür ediyoruz. Her zamanki gibi yoğun bir ilgiyle Kağızman'da bir bayramlaşma merasiminde bir aradayız. Bu anlamda gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Değerli vekilim söyledi, değerli valim söyledi. Geçen bayramda da yine burada birlikteydik. Yine güzel bir bayram merasimiyle bayramı karşıladık, uğurladık, hasbihal ettik.
Yaman çalışıyor.
Ama hiçbirimiz hesaba katamadık ki bir hafta sonra hainlerin hainliklerin ölçüsünün bu dereceye varabileceğini, silahları, helikopterleri, uçakları, tankları kendi insanımızın üzerine doğrultabileceklerini ve onlara kurşun sıkabileceklerini hiçbirimiz hesaba katmadık.
Şu fotoğrafçı yaman çalışıyor. Bak. Keyif alıyor, zevk alıyor yani yaparken.
Biz bunu hesaba katmadık ancak hainler ve hainlerin hamileri de milletimizin dik duruşunu, milletimizin millet olma şuuruyla meydanlara çıkabileceğini, mermilere göğsünü siper edebileceğini, tankların üzerine çıkabileceğini, tankların önüne yatabileceğini de hainler hesaba katmadılar. O hainlerin hamileri hesaba katmadılar. O hainleri devreye sokan onların üst aklı bu milletin duruşunu hesaba katmadı.
Hesaba katmaları gerekiyordu. Niye hesaba katmaları gerekiyordu? Bin yıldır bu coğrafyada etnik ayrım, etnik yapı ayrımı yapmadan, mezhep ayrımı yapmadan, kardeşçe düşmana karşı omuz omuza duran bu milletin birliğini, beraberliğini hesaba katmadılar, katmaları gerekiyordu. Birinci Cihan Harbi'nde, Çanakkale'de, Sarıkamış'ta bu milletin nasıl omuz omuza durduğunu, nasıl millet olma şuuruyla hareket ettiğini unutmamaları gerekiyordu ve on beş Temmuz bu anlamda onlara iyi bir ders verdi. Gençler iyi bir ders verdiler. Dediler ki biz millet olmanın ne demek olduğunu annemizden babamızdan duyduk, buna göre davrandık. Biz iman dolu bir yüreğe sahibiz. Biz on beş yaşında da olsak, on altı yaşında da olsak meydanlara ya gazi oluruz ya şehit diyerek çıkabileceğini o gençleri hesaba katmadılar. Kadınları hesaba katmadılar, yaşlıları hesaba katmadılar. Velhasılı kelam, topyekün bu ülkenin yetmiş dokuz milyonunun omuz omuza durabileceğini hesaba katmadılar. Allah sizlerden razı olsun. on beş Temmuz'da hainlere de iyi bir ders verdiniz. O hainlerin üst akıllarına da iyi bir ders verdiniz. O yüzden terör örgütü ayrımı yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz? Çünkü bu ülkenin kalkınmasını çekemeyenler, bu ülkenin büyümesini çekemeyenler, bu ülkenin dünyada söz sahibi olmasını çekemeyenler her zaman bir maşa arıyor. Bir gün FETÖ maşalık yapıyor, bir gün P K K maşalık yapıyor, bir gün IŞİD maşalık yapıyor, bir gün Y P G maşalık yapıyor, başka bir gün başka bir terör örgütü maşalık yapıyor. Allah'ın izniyle biz bu birlikteliği sağladıkça, biz omuz omuza durdukça Türkiye'nin geleceği bugünden daha iyi olacak. Türkiye daha da büyüyecek, Türkiye'nin ve liderinin dünyada sözü daha çok geçecek. Onlar istemezlerse de, onlar ne kadar çelme takmak isterlerse istesinler, İnşallah biz sizlerin bu desteğini yanımızda gördükçe daha da büyüyeceğiz. Biz dünyadaki mazlumların ve mağdurların hamisi, umudu olmaya bugünden daha çok devam edeceğiz. Bunu herkes böyle bilsin.
Kağızman'ın sesini, Kars'ın sesini Türkiye'nin her yeri duyuyor. Niye duyuyor? Çünkü Türkiye'nin her yeri sizinle birlikte o gün sokaklara çıktı. Türkiye'nin her yeri dünyaya diyor ki bin yıldır bu coğrafyada biz kardeş olarak yaşadık. Bundan sonra da kardeş olarak yaşayacağız. Ve sizin bu desteğiniz, sizin bu Tayyip Erdoğan'a olan desteğiniz, sizin Binali Yıldırım'a olan desteğiniz, sizin bize olan desteğiniz devam ettikçe biz halka hizmeti, hakka hizmet bilen bir anlayışla sizin hizmetkarınız olmaya devam edeceğiz. Biz Türkiye'de daha nice Osman Gazi köprüleri, daha nice Yavuz Sultan Selim köprüleri, daha nice Marmaraylar, nice Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu projesi gibi projeleri hayata geçireceğiz. Hayata geçireceğiz ki ülkemiz kalkınsın, ülkemiz insanının geleceği daha müreffeh olsun, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği bugünden daha iyi olsun. Hiç şüpheniz olmasın, hükümet olarak, milletvekilleri olarak, valisiyle, belediye başkanlarıyla, diğer idarecileriyle birlikte biz Kars'ın da ülkemizin de hizmetinde olacağız. Bir teşekkür ederek diğer konulara geçeyim. Teşekkür şu ki on beş Temmuz'da bütün siyasi partiler görüşleri ne olursa olsun, düşünceleri ne olursa olsun, elbette ki seçim sattı mahallinde birbirlerinin rakipleriydiler ama on beş Temmuz'da omuz omuza birlikte Kağızman'da da, Kars'ta da, Türkiye'de de, mecliste de düşmanlara karşı ortak bir duruş sergilediler. Ortak bir tavır sergilediler. O yüzden hangi siyasi görüşte olursa olsun, düşüncesi ne olursa olsun, o gün omuz omuza duran, duran herkese çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah onlardan da sizden de razı olsun. Gelelim projelere. Bugün Kağızman'dayız. Dün Kars'ta ülkemizin geneliyle ilgili projelerden bahsettik. Büyük projelerden bahsettik. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün ihale sürecinden, ihale sürecini başlattığımızdan bahsettik. Bunun gibi birçok büyük projenin süreçlerini başlattığımızı ve bunları hızlandıracağımızdan bahsettik. Osman Gazi, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ülkemizin dünya çapında ses getiren projeleriydi. İnşallah bu sene içerisinde Avrasya Tüneli'ni de açarak, sene sonunda Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu projesini de açarak dünya çapında ses getiren Dünyanın ilgisini çeken büyük projeleri bitirmeye devam edeceğiz. Ancak dediğim gibi bugün Kağızman'dayız. Kağızmanlı diyor ki, evet ben destek veriyorum, hizmet de bekliyorum. Hizmetin birincisi Kesiköprü yoluydu. Bitti, kullanıyorsunuz. Hiç kimse eminim ki bu kadar muhteşem bir yolu, bu kadar muhteşem bir şaheseri beklemiyordu. Zannediliyordu ki bir yol yapacağız, üzerine bir satı kaplama yapacağız, geçecek. Hayır, biz AK Parti olarak, biz AK Parti iktidarı ve AK Parti'nin milletvekilleri olarak yapamayacağımız şeyin sözünü vermeyiz. Sözümüz verdiğimiz herhangi bir iş varsa da en iyisini yaparız. Daha o yol bitmedi. Daha o yolun üstüne bir de aşınma tabakası asfalt atılacak ki asıl o zaman göreceksiniz inşallah muhteşem bir şey olacak. Tabii orayı yapınca hemen önümüzdeki yolun üniversiteden başlayarak trafiğe kadar aynı şekilde güzelleştirilmesi, yeniden yapılması vardı ki onun da ihale sürecini başlattık. Teklifleri alındı. Şu an ihalesi devam ediyor. İnşallah tekliflerin değerlendirilmesi bittikten sonra bu yolda öteki yol gibi olacak. Bu yolu da ta üniversiteye kadar aynı kalitede kullanmış olacağız. Kağızmanlılara bir sözümüz daha vardı. Milletvekilimizle birlikte, teşkilatlarımızla birlikte bir sözümüz daha vardı. Dedik ki Kağızman'ın sulama suyu ihtiyacı var, baraj sözümüz var, sulama kanalları sözümüz var. Değerli Kağızmanlar, değerli hemşehrilerim, Kağızman Barajı'nın da ihalesi yapıldı, kararı verildi. Yasal süreçler şu an bekleniyor. Yasal süreçler tamamlanınca İnşallah onun da hemen ihalesini yaptık, yapımına başlanacak. Ve yine barajdan sonra bütün o kapalı devre ve sulama kanallarının da şu an uygulama projeleri hazırlanıyor. Hemen devamında onun da ihalesini yapacağız. Kars'tan Kağızman'a, Köte'ye gelen yolun yapımıyla ilgili biliyorsunuz geçmişte ihaleye çıktı, yüklenici zayıf çıktı, beceremedi, yeniden ihale ettik. İhalesi yapıldı, firma belirlendi. Şu an onun da itiraz süreçleri bekleniyor. İtiraz süreçleri biter bitmez o işe de başlayacağız. Ve sadece şunu söyleyeyim, daha önceki proje yirmi iki milyona ihale edilmişti. yirmi iki trilyona. Biz projeyi yeniden ele almışken komple elden geçirdik. Sıcak asfalt olacak şekilde yeniden ihale ettik. Benim bildiğim şu an idarenin Karar verdiği firmanın verdiği rakam yetmiş dört milyon. Doğru mudur? Bölge müdürüm doğru diyor. yirmi iki trilyonluk proje yetmiş dört trilyonluk projeye çıktı. İnşallah çok güzel bir yol olacak. Bu da Kağızmanlı'nın, Kağızman'ın hak ettiği bir yoldu. Bu da yapılıyor. Kağızmanlı bir şeyi daha istiyor. Kağızmanlı diyor ki Karakurut'tan itibaren Kağızman Tuzluca yolu, yolu bölünmüş yol olsun. Bununla ilgili de daha önce sözümüz vardı. Sayın Başbakanımız bakanken buraya geldiğinde ondan istirham etmiştik. Tamam demişti. Uygulama projeleri bitti. Şu anda onun da ihale sürecini başlattık. Yakında ihaleye çıkacak. İnşallah Erzurum yolu Karakurut üzerinden Kağızman'dan, Tuzluca'dan Iğdır'a bölünmüş yol olarak bağlanacak. Bu süreçte başladı. Ve yine bugün hastanemiz inşallah bitmek üzere. Hastanemiz yüz yataklı, ilave hastanemiz bitmek üzere. Tabii o bitince mevcut hastanenin de onarımını ve yenilemesini o kapsamda yapacağız. Çok daha modern, çok daha kapasitesi yüksek bir hastaneye sahip olacağız. Okulları saymıyorum. Birçok okul yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Ve yine üniversitemizle ilgili bir yurt sözü vermiştik. Onu da yatırım programına aldırdık. Onun da süreçleri başladı. Bugün burada bir memnuniyetimi daha ifade edeyim. Kaymakam Bey dedi ki elli tane fen lisesini kazanan öğrencimiz var. Dolayısıyla ben arkadaşlarımı ve ailelerini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Eminim ki burada bir fen lisesi olsaydı, fen lisesini tercih eden öğrenci sayısı elliden fazla olurdu. Kağızman elli tane fen lisesi kazanan öğrenci yetiştiriyorsa, daha fazlasını yetiştirme kapasitesine sahipse, o zaman buradan Kağızmanlara bir söz daha verelim. Bu seneye yetişmez çünkü bir hafta sonra okullar açılıyor. Önümüzdeki sene Kağızman'da Fen Lisesi'ni de açıyoruz. Sözünü aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu konuda Bu konuda Kağızman'a gelmeden önce Sayın Milletvekilimizle birlikte Milli Eğitim Bakanımızla konuştuk. Bu sezona yetişmiyor ancak önümüzdeki sezona söz dedi. Dolayısıyla inşallah seneye Fen Lisesi'ni de açmış olacağız. Tabi burada hocalarımıza, ailelerimize, Kağızmanlı öğrencilere düşen Sadece okulu açmak yetmez. İnşallah çok başarılı bir okul olsun ki bu sefer başka şehirlerden öğrenciler Kağızman Fen Lisesi'ni tercih etsin. Burada yük sizin, burada yük öğretmen arkadaşlarımızın, burada yük velilerimizin, elbette ki öğrencilerimizin. O yüzden daha fazla uzatmayayım. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi herkesin derdi başka. Arkadan arkadaşlar diyor ki havuz. Arkadaşlar, bütün projeleri sırayla hayata geçiriyoruz. Verdiğimiz hiçbir sözü yerde bırakmadık. Kapalı spor salonu bitti, semt sahası bitti, yanındaki büyük çim saha bitti. İnşallah şimdi gençlik merkeziyle ilgili de sözünü aldık. O da yakında yapılmış olacak. E, müsaade edin de başka bir zaman geldiğimizde söyleyebilecek bir lafımız olsun. Dolayısıyla bu kadarıyla da yetinelim değil mi hocam? Her aldığımız sözü, Say, Sayın Vekilimiz haklı olarak diyor ki her aldığımız sözü gelip bu, bu sefer açıklar tüketirsek bir dahakine söz kalmaz. O yüzden bize, bize ve size çok iş düşüyor. Siz bizi destekledikçe biz Sayın Vekilimizle, il başkanımızla, teşkilatımızla, valimizle, kaymakamımızla, belediye başkanlarımızla, il genel meclis üyelerimizle ve diğer amirlerimizle birlikte inşallah hizmet ettikçe, projeleri hızlı hayata geçirdikçe yenileri elbette ki gelecektir. Bir şey daha, özellikle özellikle bölgemizde geri kalmışlık bir tarih değildir. Bölgemizin kalkınmışlık seviyesini batıdaki seviyeye getirmek durumundayız dedik. Bu düşünceyle on gün önce Sayın Başbakanımızın katılımıyla Diyarbakır'da açıkladık. Doğu ve Güneydoğu'nun kalkınması, istihdamın artırılması, göçün engellenmesi, bu bölgeden ihraç yapılabilmesi adına Kars merkezli olmak üzere Kars, Ardahan, Iğdır bir bölge, bunun gibi beş tane cazibe merkezi açıkladık. Bu cazibe merkezleriyle birlikte inanın ki bu bölgede her yıl onlarca fabrika kuracak, çağrı merkezleri açılacak, yeni yatırımlar yapılacak. Bununla birlikte biz gençlerimize daha fazla istihdam yaratacağız, gençlerimizi daha fazla iş sahibi yapacağız. Gençlerimize özellikle yeni işletmeler açabilmeleri adına meslek eğitimi vereceğiz. Aldıkları eğitimle yeni işletmeler açacaklar. Onlar bu sefer yeni arkadaşlara, yeni gençlere iş verecekler, aş verecekler. Cazibe merkezleriyle birlikte bölgemizin talihi değişmiştir. on dört yıldır yaptığımız hizmetleri bundan sonra katlayarak vermeye devam edeceğiz. Daha önce de söylemiştim.
Bugünümüz dünden daha iyidir. Buna hiç kimsenin şüphesi yok. Ama inşallah bütün bu projelerle geleceğimiz bugünden daha iyi olacaktır. Bunun teminatı bugüne kadar yaptıklarımızdır. Bunun teminatı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunun teminatı Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım ve onların ekip arkadaşlarıdır. Bu, bu teminatı verirken de elbette ki sizin bugüne kadar bize verdiğiniz desteğin bugünden sonra da size hizmetkar olabilmemiz adına devam edeceğini düşünüyorum. Bu konuda hiç şüphem yok. Hepinize selamlarımı, saygılarımı, hayırlı günler dileklerimi iletiyorum. Lütfen ailelerinize, çoluğunuza, çocuğunuza iyi bayramlar dileklerimizi ve saygılarımızı iletin diyorum. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.